Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz derseniz Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ben şu boş eşyaları atayım. Şimdi arkadaşlar bu videoda bir deney videosunu yapacağım. Dur. Şunu da bir atalım. Şimdi buradan bir hileliğe geçelim. Şimdi ben bir videoda Netherite var mı burada? E Netherite yok. Bu mu Netherite? Nether tuğlası. Netherite yokmuş. Neyse. Büyük kitabı biraz alalım. Büyük kitabı neredeydi? Şuraya yazacağım ha. Ha, büyük kitapları. Evet. E, ateş koruması. Yumuşak düşüş. Bu lazım. Patlama koruması. Bak buralarda çok creeper oluyor. O alalım. Atılan cisim koruması. Dikenler. Dikenlere bayılırım. Geri koşucu. Yok ya. Keskinlik. Bayılırım. Bayılırım. Dur. Şuraya bütün keskinlik neredeydi? Keskinlik. Keskinlikleri atıyorum. Bir sürü keskinlik attım oraya. Tamam. Şimdi büyük kitaplarını da buraya koyalım. Büyülü şeyler burada olacak. Arkadaşlar. Ve bütün keskinlikler. Üf. Tabi tamir de alacağız da. Tamir almayalım ya. Dikenler alalım. Aynen dikenler. Biraz da dikenler alalım.
Arkadaşlar ben bir tane sandığı doldurdum. Şimdi burada örs vardı. Örsün üstünü kapattım. Buraya şeyleri koyacağım. İşte büyük kitaplarını. Biraz da verimli kaldım. Dur şu yemeğimizi bir yiyek. Hayatta kalmaya geçtik. Yemeğimizi bir yiyek arkadaşlar. Jabram. Seni buraya koyalım. Dur sen değil. Lan. kırk beş tane bundan mı? Bunlar hiç sevmiyorum ya. Seni şuraya koyak. Hucup. Şuradan bir altın elma yiyelim. E, sabah çünkü büyü falan basacağız. Yani hazır olsun yani canımız böyle daha yüksek olsun çünkü sabah level kasmaya gideceğiz arkadaşlar. Hemen bir yatalım şurada. Sabah olacak, sonra bir e, büyü kasmaya falan gideceğiz. Yani X P kazacağız. Level. Onun için de ne lazım? Hop şuradan atlayalım, bir şey olmaz. Bunları hilelden aldım. Bir şey olmaz. Hemen dur. Elmas kazma yapalım. Şöyle tamam. Bir elmas kazmamızı yaptık. Yani şurada büyük kitabı vardı. Bu ne? Yumuşak düşüş. Dikenler. Dikenlerden şeye basarız arkadaşlar. Bu altın zırh ama elmas zırha basarız. Şöyle altın zırhı bir çıkartalım. Hop bunları aldık. Şimdi bunları bir şuraya bir koy. Şu elmas zırhım hiçbir şekilde büyülü. Yani büyülü ama hiçbir şekilde dikenleri falan hiçbir şey yok. Şimdi dur. Ha. Ya üf. Şimdi güzel bir fikrim var benim.
Burayı çapalayabiliyoruz mu? Yok. Burayı bir kır. Toprak var mı? Dur. Ben bir tane toprak kazacağım aşağıdan. Anneciğim gidin lan şuradan. Dur. Şunları giyeyim. Ha, aferin size. Mal mısınız ya? Benim burada bir evim var. Benim bir tane şuraya ev yaptım. Buradan bir tanecik yani toprak alsam aldım. İşte bu. Ne? Ah. Git git Allah aşkına gidin. Gidin gidin, istemiyorum sizi. Ben toprağımı koydum. Kaçmamız lazım. Anne. Ee, yanlış yere gittim. Kaçın. Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni. Kurtar beni. Kaçın. Ee, kaçın. Oh be. Aferin güzel atım benim. Tıp tıp tıp. Hı, hı, hı. Canımı topladım. Ve şimdi de gidiyorum. Yaha! Hadi. Yaha! Lan yanlış yaptım. Dıp dıp. Hazır mısın? Tamam hazır. Allah Allah. Keşke kılıcımı alsaydım. Bırak lan bana vurmayı. Atıma vuracaklar. Benden başkası atıma vuramaz. Gel lan buraya. <laughs> Atım sen burada dur. Ben bir tane toprak kuruyorum. Geldim. Sana da şunu bir koyalım. Şunu bir sana koyduk. Anne. Tubıdıs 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 tubıdıs. Tamam sen burada dur.
Arkadaşlar şimdi ben bu, bu ağacın üstüne bir tane daha ağaç dikeceğim. Böyle bir toprak koyduk. Koyduk. Çapaladık. Üstüne atladık ve artık dikilebiliyor. Aa dur. Benim kemik tozum olacaktı. Ha, kemiklerim burada. Bunları bir kemik tozu yapalım. Hemen onu bir büyütelim. Tak tak tak. dokuz tane kemik tozu. Jıbdam dupta. Hemen. Anne. Büyük mü büyüdü, küçük mü? Dur. Ağaç evimizin bir katı da bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, biraz zümrüt alacağım. Allah pardon. Şuradan yaratıcıdan tü-, tüccardan bir şeyler almak istiyorum. Tüccar geldi. Arkadaşlar hemen zümrütümün şeyini çektim. Tüccara doğru koşacağım. Geliyorum tüccar, beni bekle. Direkt şuradan atladım. Tüccar burada. Huya. Huya. Takas, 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 takas. Takas ver lan. Abi senden bu mu beklenirdi be? Hadi bir bal kabağı takas edeyim be sana be. Bal kabağını kafama takarım. Ver lan paramı. Hani kafama takılmıyor. Ne hı hı. Hı. Lan onun için ne kadar... Lan. Vaa! Uh, anne. Huya. Ver lan paramı. Anne. Ih, ih. Paramı ver. Lan paramı da vermeden öldü ya. Oh. Anne. Uh, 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 uh. Uh, uh, uh. Anne kaçın. Allah.
Heh, arkadaşlar. Büyüğümüzü kasamadık. Hemen oh, oh, oh. Aa! Anne. Hemen bir ayakkabıma bir anne. Kaçın, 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 kaçın. Gelmeyin buraya. Hemen şuradan bir şey alalım. Ayakkabımızı çıkarıp atalım. Geri ver lan ayakkabımı. Şimdi arkadaşlar. Ne yapacaktık? He. Anne gelmiş lan. Yok gelmemiş, tamam. Ha. Benim şimdi hemen yaratıcıdan, yaratıcıdan ön salmam lazım. Şuradan hemen ön saldım. Dur. Buraya koyamıyorum. Koyuluyor tamam. Evet. Şimdi bom bom ve
Tamam.
arkadaşlar bu video buraya kadardı. Yarın bir video daha gelebilir mi bilmem ama yani belki gelebilir yani. Dersler işte falan o kadar gidiyor. Yarın okul var işte. Ee, yarın video gelemeyebilir arkadaşlar ama en az şöyle bir iki üç günde video atmayı planlıyorum artık. Bugünlük bu kadar da bay bay.